Özellikle bu son senelerde ayna çok inanılmaz derece revaç gören bir sektörde parça. Ayna insanın mutluluğunu gösteren bir nesnedir.
Mutluluğu da gösteriyor, hüznü de. Ayna ışığın %100'üne yakın bir kısmını düzgün bir şekilde gösteren cilalı yüzey. Bundan 300 yıl öncesine kadar Venedik Cumhuriyeti Avrupa'da ayna yapımına sahip tek ülkeydi ve bunu da bir sır gibi saklıyorlardı. Ayna ve cam fabrikaları Murano adasındaydı ve oraya da cam ustalarından başkasının girmesine izin yoktu. Ta ki Fransızlar bu sırrı ele geçirene kadar.
Fransızların da ayna üretmeye başlamasıyla sır yok oldu. Ayna yapımı dünyaya yayıldı. Alman kimyacı Justus von Liebig çözeltiyle gümüş kaplama yöntemini buldu ve son halini günümüzde kullanılan aynaya bıraktı.
Türkiye'de cam ihracatının ortalama %15'ini aynalar oluşturuyor ve ayna üretimi yapan büyük firmalar da belli. İşte asıl sorun da burada başlıyor.
Ama şimdi bir ürünün bedeli 5 ise siz bunu 1'e 1,5'a yaptırırsınız sektörde sıkıntı yaşarsınız. Bunlar bu sorun var.
Ayna, inşaat, mobilya, dekorasyon, otomotiv ve çeşitli optik uygulamalarda kullanılıyor. Kullanım alanı genişledikçe sıkıntı da büyüyor. Kalifiye eleman sıkıntısı ayna sektörünün de en büyük sorunlarından.
Kalifiye eleman yok açıkçası. Çünkü artık herkes çok rahat masa başı işler kendisini arıyor. Yetişen eleman çok çok sınırlı.
Hemen iş sahibi olmak ya da masa başı işlerle büyük paralar kazanmak öyle kolay değil. Sadece ayna sektöründe değil, bu istek hemen hemen bütün sektörlerin ortak sorunu. Kalifiye eleman sıkıntısı bir yana, ayna sektörünün bir de müşterilerle ilgili sorunları var.
Bazen bir müşteri bir ürün getirir. O ürünü ahşapta kesmesi basittir. Çok ince nüansları vardır. Onu aynayla kesemezsiniz. Bu bir sorundur zaten. Yani onun müşterine anlatırsınız, size olmayacağını söylersiniz veya imalatçı firmaya. Bunda bir sorun oluyor açıkçası.
Öte yandan ayna hassas bir malzeme. Dayanıksız olması ve dikkat istemesi de sektöre dezavantaj olarak yansıyor.
Şimdi aynacının nesi zor? Bir defa el işçiliği yapıyorsunuz. Bir defa yapıyorsunuz, bitiriyorsunuz. Kırılma riski çok olan bir malzeme. Yani ahşap gibi değil. Yaptığınızı bitirdiniz. Bir tasarım çıktı meydana. Kırılabiliyor da, çizilebiliyor da. Bu problem açıkçası. Bunlar oluyor, bunu engellemiyorsunuz zaten. Bunlar olabiliyor.
Mobilya sektöründeki navlun sorunu ayna sektöründe de var. Taşıma kolaylığı yüksek KDV ile zorlaşıyor.
Mobilyadaki bizdeki de aynı şekilde farklı bir şey değil. Biz istiyoruz ki KDV oranı düşsün. Ama henüz yansımadı, düşme olmadı. Ama umudumuz var ya, 2016'da belki de bu KDV düşecek aşağı. En azından piyasada bir hareketlenme olacak.